Koltuk çok rahat. Mikel Arteta'nın koltuğu. Ama yersen hocam yani o kadar da rahat değildir diye düşünüyorum.
Ya
Mikel Arteta'nın gözünden sahaya bakış açısı bu. Böyle görüyor.
burası ve şurası kaymaz zemin.
Orası kayıyor mu?
Deplasman kayıyor.
<laughs> Ve geldik büyülü yere.
Bu da deplasman soyunma odası gördüğünüz gibi. Rencide etmek için her şey yapılmış.
Evet.
Bunun yüksek olmasının sebebi oyuncular, deplasman oyuncuları burada oturunca takım arkadaşını görememe, konuşamama.
Güzel insanlar, kıymetli izleyenler, Arsenal Emirates Stadyumundayız. Yanımızda bir Türk antrenör var. Arsenal'ın kulüp bünyesinde çalıştırdığı çok değerli bir scout Meriç Arda hocamızla beraber hem biraz stad gezisi yapacağız, hem scout işleyişini anlayacağız. Hem de aradaki farkı İngiltere'de çalışan bir Türk hocadan almış olacağız.
Aynen, aynen, aynen.
Güzel olacak. Hocam teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aynen. Daha önce yapsaydık diyeceğim ama <laughs> daha, aynen aynen inşallah inşallah.
Daha çok yaparız hocam. Söz olsun bu. <laughs> Tesislere de gelmek istiyoruz çünkü.
İnşallah inşallah bir daha gelişinizde tesisleri de gezeriz.
İnşallah.
A takım olur, altyapı olur, onları da hep yaparız.
Çok hocam e, şu an neredeyiz? Stadın neresindeyiz?
Şu an burası yöneticilerin locası. Çatının tasarımı içe doğru. Bu Aynen, aynen öyle, aynen öyle.
Çim düşünülerek çatı tasarlanmış. Hı hı.
Orta kat e, Diamond dediğimiz tribün.
Hı hı.
Bu biraz daha pahalı tabii zaten görüş açısı vesaire. Bir de barları daha exclusive, yiyecek içecek daha exclusive.
Hı.
Üst kat, aynen.
Alttan yukarı kalite de artıyor doğal olarak. Evet.
Bir üst katta da localar var.
Hı hı.
Zaten onları görüyorsunuz. Ee, en üst katta da zaten yine normal tribünümüz var.
En iyi nerede izlenir hocam? Burası hariç şu an. Şu an bulunduğumuz yer hariç.
Valla burası, burası hariç ben her zaman kulübe arkası izlemeyi seviyorum.
<laughs> Evet.
Çünkü heyecanın içinde oluyorsunuz. Taraftar olarak Clock End dediğimiz saat, saat kulesinin olduğu taraf burası.
Hemen altı. Evet. Orası güzel.
Aynen. Maç günü oyuncu girişi buradan yapılıyor. Soyunma odalarına bu taraftan geçiliyor zaten.
Bu nedir hocam?
Burada bu kapsül, eski stat'tan kalma anılar, başarılardan kalma anılar var burada. iki bin dörtte buraya yerleştirilmiş. Bunu yüz yıl sonra açacaklar.
otuz dokuz tane hatıra e, materyali var diyelim.
Aynen. Aynen, aynen. Başarılardan ve eski stat'tan, Highbury'den.
Ve yüz yıl sonra mı açılacak?
Aynen.
Ya hocam şaşırmadım. Aslında hem şaşırdım hem şaşırmadım. Biz buraya gelmeden önce, sizle buluşmadan önce Highbury'e gittik. Eski stada.
Eski stadın, evet.
Bina yapmışlar.
Hı hı.
Bayağı böyle e, ne derler site yapılmış.
Hı hı.
Ama Arsenal sta- şeyinin stadının demirleri, dış cephesi aynı.
Dış, dış cephesi aynen, aynen. Çünkü tarihi anı, anıt olduğu için yıkılmıyor.
Tribünün
Onun bazı bölümleri yıkılmadan iç dış iç cephede daireleri yaptılar.
Hı hı. Acayip yani artık bir vefakar bir taraftan ismini falan kazımışlar oraya.
Aynen. Tabii.
Çok acayip bir hikaye.
Şöyle bir olay da var. Tabii stad Küçük geliyordu bize, büyümek lazımdı. Yer yoktu. Bir dönem olimpiyat stadının olduğu yere taşınma muhabbeti vardı ama Wenger katiyen istemedi.
Hmm.
Hala aynı mahallede bulunmak ve şehir içinde bulunmak için burayı buldular, burada yaptılar. Ve çok yakın biliyorsunuz.
Evet, iki, evet onu diyecektim. İki stadın arası işte iki yüz metre, üç yüz metre, ne kadar o kadar.
Aynen.
Yani bir mahalle içinde iki stat gibi düşünebiliriz aslında.
Aynen.
Evet. Hocam işe yarıyor mu bu motivasyon şeyleri? Hep statlarda görürüz ya.
Mikel Arteta her yere bunları yerleştiriyor.
Öyle mi?
Aynen. Ee, idman salonlarına, tesislerin her köşesine, her yere motivasyonla ilgili bir yazı, kulüple ilgili bir yazı, bir şeyler var. Bunu çok kullanıyor, işe yarıyor.
Mutlaka işe yarıyor. Hmm. Her gün görmek o zihinsel odakta.
Yani psikolojik olarak tabii tabii. Ya zaten sahaya çıkmadan şurada We Are the Arsenal, yani kim olduğumuzu hatırlıyoruz.
Şi- Ha. Hatırlıyoruz diyor. Bu Liverpool'ların Anfield yazısına burada çıkması gibi.
Aynen, aynen. Aynen öyle.
Şeyde zaten hocam Barcelona stadı yeni yapılıyor biliyorsunuz bir Türk müteahhit tarafından.
Evet.
O stada giderken şey söylemişti. E, müteahhiti Nihat Bey, Nihat Özdemir, spor mimarlarıyla çalışıyoruz. Hı hı. Onlar bu, bu detayları çok önemseyip çok da farkında olarak katıyorlarmış stadyum içine.
Tabii. Tabii. Şöyle şu şunların çoğunu aslında Ar- Arteta geldikten sonra değişti. Vardı ama bu kadar göze batan değildi yani şey.
Hmm. E, biraz da ısıtmış stadı. Yani daha mekanikten değil mi?
Tabii tabii renk açısından kırmızıları yerleştirip yani oyuncunun atmosferi, rakiplerinde korkma şeyini yükseltme amaç aynen.
Veriyor. Bir yerde Arsenal'a katılmıyorum hocam. Chelsea'liyim ama buyurun geçelim.
Şu bizim soyunmada bir de deplasman arasında da fark var, onu da söyleyeyim.
<laughs> Tamam.
Burası ve şurası kaymaz zemin.
Orası kayıyor mu?
Deplasman kayıyor.
<laughs>
Aynen. O da ince detaylar yani ıslak olur, yer şöyle kayar.
Evet.
İnce detaylar ama yani evet.
Evet. Güzelmiş. Güzel detaymış.
Buyurun.
<laughs> Buyurun hocam. Geldik soyunma odasına.
Evet. Koridordan devam edersek sol tarafta duşlarımız var, tuvaletlerimiz var.
Of.
Gördüğünüz gibi. Buraya özel su konuyor. Mineralli, vitaminli su ile duş yapılıyor.
Ne bu şeyin küvetin olduğu yere mi?
Aynen küvetlere, aynen.
Hmm.
Ee, maç sonrası çabuk rejenerasyon yapabilmesi için burada aynen.
Yapabilmesi için. Hmm.
Ee, sol tarafta da masaj odası var.
Ve geldik büyülü yere.
Her şey burada olup bitiyor zaten.
Her şey burada olup bitiyor. O yüzden burada yapılan çekimler, belgeseller acayip izleniyor. Çünkü en çok burası merak ediliyor.
Bu odanın da odanın şekline dikkat ederseniz herkes herkesi görebilecek bir şekilde oyuncuların iletişimini yükseltmek için, birbirleriyle konuşmak için, eleştirmek için, devre arası, maç öncesi motivasyon için bu bilerek yapılmış bir şey. Deplasman soyunma odasına geçtiğimizde orada da tam tersi nasıl olduğunu göreceksiniz.
Ha, farkı göreceğiz şimdi.
Aynen.
Buna biraz şeyden, belgeselinden aşinayız zaten bu görüntüyü ama.
Aynen. Aynen. Bu da yine Arsene Wenger'in eseri, aklında e, yatmış bir şey. Arsene Wenger Feng Shui diye bir şey çok inandığı için E, belirli şeylere çok dikkat verip stada yapılmasını iste- istemişti.
Evet. Ya işte menajer dediğimiz kavram da orada devreye giriyor. Sadece çalıştırıcı değil de işte.
Değil, değil. Yani kulüp sahibi gibi.
Yani o Feng Shui'yi burada. Evet.
Yani çok çok emeği var.
Şuna karar vermek çok kıymetli. Çok emeği var gerçekten.
Ee, Arteta'da şöyle bir şey, şimdi geziyoruz. O kadar ince detaya özellik veriyor ki mesela şuralara oturmak yasak bizim şimdi. Sadece minderlerin üzerine.
Niçin?
Bir kere gelmiş buraya, gördüğünüz gibi insanlar geziyor. Çizikler gördüğü için sinirlenip kulübün yöneticilerine gidip kimsenin asla burada oturmaması lazım, çizilmemesi lazım.
Ha. Bir minder koyun oraya otursunlar demiş.
Yani aynen ya, bu kulübün hocası. Bunu, bunu bile düşünüyor.
Evet. Ve buna sinirlenebiliyor.
Aynen.
Hocam ben de bir oturayım ya, hatıra olsun.
Otur tabii tabii. <laughs>
Şöyle bir oturayım. Ya Arteta'nın o şeyinden sonra oturur muyum ya? <laughs> Aşk olsun ya.
Maç öncesi hazırlıkları burada yapılıyor. Dinlenme alanı. Ee, hocamızın da bazı enteresan şeyleri var. Devre arası bazen konuşmaz. Yazar, söyler, gider.
Değişik metotları var.
Tabii tabii. Takdir ediyorum çünkü çok çalışkan. Ee, yedi yirmi dört tesislerde yedi yirmi dört çalışan bir hocamız ve aşırı saygı duyduğumuz bir insan ve bize yardımcı oluyor. Burada deplasman soyunma odası gördüğünüz gibi. Bizimki kadar.
Daha sade.
Aynen. <laughs> Evvares değil.
<laughs> Aa, farka bakın.
Şöyle
Evet.
görüyorsunuz zaten.
Burası Emirates, buradan çıkış yok.
Aynen. Bunun yüksek olmasının sebebi oyuncular, deplasman oyuncuları burada oturunca karşıdaki oyuncusunu, takım arkadaşını görememe, konuşamama, İletişimi kesiyor.
İletişimi kesiyor.
Ee, aynen, aynen.
Al sana Feng Shui. <laughs>
Ee, onun için özel olarak bu yüksek yapılmış. Zemin dediğim gibi kaygan zemin. Kramponlar burada kayabiliyor. Rencide etmek için her şey yapılmış.
Evet, şey yok. Yani bir rengi yok.
Rengi yok, beyaz.
İnsanın daha negatif veriyor.
Aynen. Soğuk, ısınmıyor.
Soğuk, evet.
<laughs> O da var, evet. Isınmalar yakı, yakılmıyor burada. Klima yakılıyor. Oyuncular üşüyor devre arasında. Minder yok vesaire. O minderler bu arada zaten kan dolaşımına da yardım, yardımcı oluyor.
Öyle mi?
Onu unuttum söylemeyi size.
Hmm.
İnce detaylar ama
Evet. Her kulübün yaptığı şeyler. Pek çok kez duyduğumuz şeyler.
her kulübün yaptığı şeyler. Ya burası yine de büyük, bazı Premier Lig kulüplerine giderseniz bundan çok daha kötü yerler de var yani.
Chelsea'ninki çok daha küçüktü hocam. Bunun üçte biri kadar falandı değil mi?
Hı hı. Evet, eski stat olduğu için tabii yer açısından biraz sıkıntılılar ama o burası da öyle bir yer.
Evet. Tabii. Stadı gezerken dikkatimizi çeken bir şey. Premier Lig'den gelen bir mesaj diyeyim buna. Bu mesajda gelen takımın antrenmanı nerede yapacağını bile belirliyorlar. Çünkü zemini korumak, ligi korumak, ligi korumak bu ligin itibarını korumak, marka değeri diyoruz ya, onu korumak olduğu için Premier Lig'den takımın nereleri kullanabileceğine dair bir yönerge geliyor.
Aynen, aynen, aynen,
Ve bu soyunma odalarına asılıyor.
aynen.
E biz arada otuz yıl var, kırk yıl var deyince de kıyamet kopuyor. İşte maç öncesi takımın nasıl hazırlanacağını Premier Lig belirliyor.
Evet. Kurallar da zaten burada. O e, ısınma süreleri, ne zaman çıkılacak, ne zaman bitecek. Burada da gördüğünüz gibi kalecilerin nerede ısınacağı, hakemlerin, Takımların, deplasman takımı, ev sahibi takımın nerede ısınacağı yazılıyor.
Bizde şey var ya hocam, mesela Türkiye'de burada çalışıyor.
Hı hı.
Şu tribün çağırıyor. Buraya, buraya.
Evet, evet.
Şimdi buradan oraya gidemez.
Yok. Hayır. Yasak.
Ha, oley oley çekemiyoruz.
Yasak. Tahrik falan zaten yasak.
Giderken bir çarpışıyorlar falan.
Bir de bizim statta zaten deplasman taraftarı zaten alt katta.
Omuz atmalar. Hmm.
Yani stada çok yakın.
Tamam, fark etmez. Buradan oraya da yine gidemez.
Giremez, gidemez. Bir kere Adebayor'un bir golü var hatırlarsınız Arsenal'e karşı ta maç esnasında diğer tarafı koşup zaten.
Evet. İntikam golü.
Ama bunlar futbolun bir parçası. Burada öyle art niyetli bir şey olmadığı için zaten kurallar izin vermiyor. Buradan atmosfer başlıyor zaten. Taraftarları buradan duyuyorsunuz. Çimin kokusu geliyor.
Mekan oynatıyor hocam. <laughs>
Zaten halı gibi burada oynamak herkes ister.
Evet. Herkes ister. Evet. Biraz böyle sessiz kalmamın nedeni dinlemek, görmek istedim şeyi. Güzel bir his.
Evet. Böyle boşken de çok güzel oluyor değil mi?
Boşken de çok güzel bir yer.
Farklı. Ben zaten her zaman söylüyorum. Bazen paylaşımlarım oluyor. Atmosfer varken, maçken varken güzel. Geceleri ışıklar kapanmadan burada böyle sessiz oturunca bambaşka güzel oluyor.
Siz öyle deyince Iniesta'nın vedası geldi aklıma.
Evet, evet.
Hani demek ki var onun bir duygusu ki e, son maçından sonra Camp Nou'da ışıkları kapattırıp gelip tek başına burada o sessizce oturması, bir ruhu var.
Var, var. Bambaşka bir ambiyans oluyor zaten. Ee, tüylerin diken diken oluyor düşün, düşününce.
Gerçekten öyle. Koltuk çok rahat. Mikel Arteta'nın koltuğu. Ama yersen hocam yani o kadar da rahat değildir diye düşünüyorum.
Rahat değil zaten, hoca onun için hiç oturmuyor, hep ayakta <laughs> dolaşıyor. Oturduğunda az yorulur.
Yani manevi olarak da öyle kolay iş değil bu koltukta oturup da Arsenal'ı idare etmek.
Çok zor. Ya şöyle, hocaları çok takdir ediyorum. Onların işi hakikaten zor. yedi yirmi dört bir iş. Onların yaptıkları zaten bize yansıyor. Biz de faydalanıyoruz.
Ama en önemli yer burası. Burada o sonuç gelecek hocam.
Aynen.
Yani o, o çok önemli.
Direksiyon, direksiyon orada.
Evet.
Buradaki o sonuçlar her şeyi etkiliyor kulüp, kulüp açısından.
Geçen senenin sonuna doğru o direksiyon Arsenal'da bir kırıldı.
Kırıldı. Evvelki sene de öyleydi. Bu sene, bu sezon kırılmayacak inşallah.
Evet. Yani evet, bu sene biraz daha şey iyi.
<laughs> İyime, iyime, ivme iyi ama Premier Lig bildiğiniz gibi çok zor bir lig ve hele Manchester City gibi bir takım varken daha da zor oluyor ama inanıyoruz.
Konjektür iyi gibi duruyor. Evet.
Yani kulübün istikameti çok iyi. Alt yaşlarda da çok iyi gidiyoruz. Şampiyonluklarımız var. İnşallah A takımı da bu sezon kupayı eve getirir istiyoruz.
Hocam bu Guardiola dediniz ya, en çok merak ettiğim ne biliyor musunuz? Ben hani Guardiola'da röportaj yapsam onu sorarım.
Hı hı.
Yani dünyanın en üst düzey liginde uzun zaman başarılı oluyor.
Hı hı.
Sezon bitiyor, kupayı kaldırıyor. Bir hafta sonra yeniden antrenman.
Aynen.
Ya nasıl dinlenmiyorsunuz?
Aynen.
Ya bu kafayı nasıl boşaltıp yeniden başlıyorsunuz?
Ee,
Nasıl zor bir şey o mental olarak?
zaten Ben de yani ben kendi açımdan konuşayım, tamam hoca değilim, e, scout'um ama yedi yirmi dört aklımız çalışıyor.
Hı hı.
yedi yirmi dört futbol izliyorsun. yedi yirmi dört birisi seni arıyor, futbolla ilgili konuşuyor. Oyuncu izliyorsun, oyuncu bulunuyor, keşfediliyor. Yani bu sırf hocalar için değil, onlarınki
Ama mesela Klopp pes etti. Yani yeter dedi, ben de insanım dedi.
e, o var, var.
O da var ya, ben biraz Kloppçuyum o konuda.
Yoruldu. Çünkü hakikaten Manchester City ile rakip olmak zor.
Çok zor.
Zaten takıntılı diyorum ben onlara ve takıntılı olmazsa olmazsan zaten başarılı olamazsın.
Değil mi? Baş.
Pep Guardiola'yı gördünüz mü bilmiyorum. N B A maçına gitmişti. Orada bile oyunculara akıl fikir veriyor yani.
Evet, evet. <laughs> Hoca ile bir konuşması var.
Artık pes artık, pes artık diyorsun ama adam gerçekten, Arteta da keza öyle, işine bayılıyor ve gece gündüz çalışıyorlar.
Evet.
Zor yani bu, bu başarıyı yakalamak zor ve bunu gerektiren bir şey bence.
Evet, koltuğum ısınmaya başladı hocam.
Çalışmamız lazım.
Biz buradan kalkalım.
<laughs> Kalkalım.
Herkes ait olduğu yere.
Isıtmalı koltuklar.
<laughs> Bu arada ısıtmalı koltuk. Yani şey reklam metni gibi oldu benim çalışmam ama evet, ısıtmalı koltuk. Onu da söyleyelim. Mikel Arteta'nın gözünden sahaya bakış açısı bu. Böyle görüyor. Bizim ligden beş kat daha iyi görüyor.
Türkiye'de kulübe basamak iniyorsun.
Zeminin altında, evet.
İki basamak aşağı iniyorsun.
Evet.
Çoğu statta. Mesela ben buradan neyi göreceğim, nasıl analiz edeceğim?
O yüzden hocam antrenörler genelde sahanın bu ön çizgisine gelip şöyle durup bütün maçı izliyorlar.
Anlatabiliyor Çünkü orada nasıl, ama oyuncular nasıl izliyor? Yani oyuncu nasıl, tamam futbol aklım fikrim var biliyorsun ama o açıdan imkansız. Karşı tarafı göremiyorsun zaten.
Zaten balık sırtı değil mi?
Aynen, aynen, aynen balık sırtı göremiyorsun.
Zemin. Evet.
Enteresan bir şey aklıma, ben onu gördüm fark ettim ama Türkiye'de öyle, bilmiyorum, sebebini anlamıyorum.
Onu biz de yıllardır anlamaya çalışıyoruz ama
Manchester United, Old Trafford'da Alex Ferguson, hatta onlarınki daha da yüksek.
daha yukarıda. Evet.
Aynen, basamak çıkıp, aynen.
Tribün gibi oturuyorlar değil mi? Evet.
Ha, o da görüş açısı için.
Enteresan. İşte bunlar hep Süper Lig hocam. <laughs>
Ee, seviyorum.
Sizin esas çalışma alanınız da aslında Londra merkezli yetenekli oyuncuları hem avlıyorsunuz hem tavlıyorsunuz gibi bir şey var değil mi?
Evet. Aynen. Aynen. Ee, benim görev alanım Londra. Londra içindeki kulüpler yani Chelsea, Fulham, Tottenham, Q P R, Wimbledon. Onların gözlemcilerini ben yapıyorum.
Hı hı.
Oradaki akademideki oyuncuları ben izliyorum. Raporlarını ben yapıyorum. Olası bir transfer olabilir mi? Olmayabilir de, bize gelmeyebilir de ama ileride yirmi yaşında olabilir. Biz onu on yaşından beri izliyor olabiliriz. on yıl datamız var.
Bir de hocam tabii siz alt yaş kategorilerinde scoutsunuz ama bunu bilmeme ihtimaliniz yok elbette.
Hı hı.
E, Türkiye'de artık son birkaç dönemdir e, scoutların radarına girdi.
Hı hı.
Geçen Brentford'dan bir hocamızla konuşuyordum. Dedim ki nasıl Sivas'tan Yunus Emre'yi çektiniz ya?
Hı hı.
Nereden buldunuz yani?
Aynen.
Hepi topu on altı maç oynadı falan.
Evet, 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 evet.
Bu konuyla ilgili düşünceniz ya da İngiltere'den bakışınızı merak ederim.
Ya şöyle, e, Türkiye zaten ses yaratmaya başladı.
Hı hı.
Kulüpler de ses yaratmaya başladı. E, altyapıda oyun, oynayan oyuncularımız da ses yapmaya başladı. Onun için dikkate alıyoruz. Yani biliyoruz kim nerede oynadığını. Avrupa'da turnuvalara katılıyoruz. Orada Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon oynuyor. Her zaman gözümüz orada zaten. Yani gönül ister ki Premier Lig'de daha çok Türk oyuncumuz olsun. Ferdi geldi, çok sevindik. Altyapıda daha çok Türk oyuncumuz olsun. Onu çok isteriz.
Ama artık bakılıyor değil mi?
Bakılıyor, bakılıyor.
Yani eskiden hedef ülkelerden biri değildi.
Değildi, değildi.
Ya ben iki bin onlu yılların başında Arda Turan'ın şey dediğini, yani pasaport sistemi ettiğini hatırlıyorum. Bu iki bin yirmi dörtte çok fazla oyuncumuz bu ülkede de var, yani İngiltere'de de var.
Evet. Evet, evet. Var, var. Var. İnşallah daha da ilerler, daha da gelişir ama gözümüz orada.
Hocam benim bir yeğenim var deyip <laughs> Türkiye'de çok alışıktır hocam.
<laughs> İzleyelim hemen, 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 hemen.
<laughs> Meriç Arda, çok teşekkür ediyoruz. Hem Arsenal stadını gördük, heyecanlandık futbol sever olarak. Hem de biraz scouting ile ilgili bilgi almış olduk. Meraklısına o bilgi de ulaşır diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. İngiltere'den selamlar.
Görüşürüz.